insanlığını kaybediyor Orta Doğu. Susan bu vahşi zulme ortak olur. Şerefiyle ölmemek korkmak olur. Onuruyla ölür ana korkma doğur. Doğur anlasın bu zalim ordusu. Ölüm yalnızca onların korkusu. Bizde kadere iman sorgusuz anlasın mümin yolun yolcusu. Damarda durmaz kan varsa akacağı Gerekirse taş atan tanklar yapacağız Kudüs olacak bir gün pencerende manzaran Biz yüzünü sen Kudüs'ü göreceksin Hamzala Şerefli duruşun bu zulmü önleyecek Acep dünya bunu nasıl görmeyecek Artık tek bir umut dahi ölmeyecek Çocuklar yaşama sırtını dönmeyecek Sırtını dönmeni bekliyor zalimler Çünkü kuvvetin besbelli halinden Korkar yüzüne bakmaya hainler Yetersin dünyaya bu halinle Dünyanın el uzatmaya yok mecali Çünkü onlar da bu pis kumpasa dahil İnsanı değil insanlığı vuruyor zalim İsrail içindeki çocuğu öldürmese bari Şimdilik gökyüzünde yıldızlar sönük Öyle ışıldayacak ki şaşırtacak körü Ölüm sizi bulacak dönüp Allah'ı göremiyorsanız ona olan sevgimizi görün An, fakir dünyamda göğsümdeki gömü Şimdilik güzel günler görene kadar körüm Ey zalim ölene kadar sömür Ey mazlum hür yaşa ölene kadar ömür Biz gelene kadar zalimlere direnin Sırtınızdan çıkan hançer gönlümüzde bilenir Müslümanlar zafer istemeyin dilenin Kılıç kuşananın alim Allah söz bilenin Gözyaşı kimyasal zulmün tükürüyor asit Tek silahı canı olana kurşun atmak basit Orada kahvaltıda mermi yemek nasip Orta Doğu'da bebek öldüren bir demokrasi Cinayet ve kanla yazılmış bir sözlük Bu sözlükte cinayet bir özgürlük Biz hepsine her iki cihanda da şahidiz Yürek hissetti, kulak duydu, göz gördü Dünyanın suskunluğu çıkar denen illetten Para elin kiridir, kirleşmiş milletler İçlerinde insan ölmüş silletten. itin köpeğin sömürdüğü birleşmiş milletler